Merhaba sevgili dostlar. Bugün çok değerli bir konuğum var. Önce Vatan Gazetemizin aydın tarihçisi, öğretim görevlisi tarih bölümü sevgili Necati Aydın. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz hocam. Sizi gördük, daha iyi olduk. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.
Ee, bugün gene özel zamanlardan geçiyoruz. Ee, altı Nisan İstanbul'un fethi başladı. Ee, yirmi dokuz Mayıs'a kadar elli üç gün sürdü. Ee, ve Allah rahmet eylesin, e, mekanı cennet olsun.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet e, İstanbul'u fethetti. Dünyanın en güzel şehri bence gerçekten.
Evet.
İyi ki burada yaşıyoruz. Adı da iyi ki İstanbul. <laughs> Bu arada Ramazan e, herkese kutlu olsun. Sizin de kutlu olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tüm cümle İslam alemine.
Hayırlı inşallah. Bir çağ kapandı, bir çağ bitti. Peygamber Efendimiz de söylemişti ne kadar kutlu e, o şehri alan, kuşatan ordu diye. E, çok değerli. O yüzden ben hiç e, söze girmeden size bırakacağım hocam. Değerli bilgilerinizi paylaşırsınız, seviniriz.
Tabii. Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi İstanbul dünyanın arzuladığı şehirdi. Philip Mansel bir eser yazdı, aynen öyle. O gerçi Konstantiniye diyor ama yani tabii onların bir özlemi var. O özlem
Artık İstanbul bilmiyorlar hocam.
evet, ama hiçbir zaman Konstantiniye olmayacak varlığımız sürece, bu Türk milleti var olduğu sürece.
Evet, aynen. Aynen.
Ama dünyanın arzuladığı, arzuladığı şehir, bu gerçek. Öyleyse bu dünyanın arzuladığı şehri elimizde bırakmamamız gerekiyor. Kıymetini bilmemiz gerekiyor. Kıymetini bilmemiz gereken kişiyi konuşacağız bugün. Bize söyleyen, İstanbul'u vermeyin, ben aldım. Bir de kurtaran var biliyorsunuz. O iki kişinin e, hürmeten, iki kişinin o hatıralarını hürmeten, biri Muhammed, birisi Mustafa.
Evet.
Muhammed Mustafa'nın sözünü gerçekleştiren Fatih ve Mustafa Kemal de kurtardı biliyorsunuz. İki Fatih var.
Evet, gerçekten öyle.
Evet. Şimdi Batılı gözüyle kimdi bu adam?
Yani,
Peki bu adam dediğimiz aslında kimdi bu çocuk? Küçümsemek için söylemiyorum. yirmi bir yaşında. Hatta İstanbul aşkıyla yanar tutuşurken daha on dokuzunda. Kimdi bu adam? Bakın Batılılardan Trabzonlu George diyor ki ikinci Mehmet şüphesiz İran İmparatoru Kürüs'tan, Büyük İskender'den ve Sezar'dan büyüktür. Hatta bir kelimeyle söylemek lazım gelirse gelmiş geçmiş bütün hükümdardan üstündür. Neden? E, yaşına bakın diyor, yaptığı işe bakın.
müthiş bir zeka gerçekten. Askeri deha yani.
Tabii yirmi bir yaşındaki bir insan bin yıllık devleti yok etti. Öyle bir hükümdar yok diyor. Savaşlar dünyasına bakarsak dünyada.
Çağ kapattı, çağ açtı gerçekten.
Yani çağın açılıp çağın kapatması ne demek? Bütün bilim insanlarının vay be bu olay da artık diğer olaya bitmiştir demektir bu.
Evet, evet, her açıdan gerçekten öyle.
Bunu yaptı. Yine Napolyon Saint Helen adasında sürgünde, bu sırada ona sordular. Fatih mi yoksa siz mi büyüksünüz dedikleri zaman şöyle dedi. Büyüklükte ben onun çırağı bile olamam.
Güzel ama böyle söylemeleri de. <laughs>
Evet. Ben onun çırağı bile olamam. Çünkü ben kılıçla zapt ettiğim yerleri henüz hayattayken geri vermiş bir hükümdarım.
Ne kadar doğru bir tespit.
O ise Fatih diyor, fethettiği yerleri nesilden nesile intikal etmenin sırrına ermiş bir bahtiyardır.
<laughs>
Şu anda da İstanbul elimizde, ne mutlu.
Ne mutlu. Gerçekten öyle.
Evet.
<laughs>
Böyle bir adamdan bahsedeceğiz. Yine İtalyan bir yazar o zaman döneminde çok az güler, çok ciddi bir insandı. Çünkü iş yapıyordu diyor. Üretiyordu. Özetliyorum ben. Yine İtalyan tarihçi Longus diyor ki Sultan Mehmet çok ciddi, çok üretken, okuyan, okuyan, okuyan bir insandı. Bakın bunu
Çok yetişiyor, yetişiyor padişahlarımız zaten ama daha da gerçekten öyle. Her anlamda donanımlı.
evet, yani bizi bize anlatırsak şöyle derler. E tabii kendi kendine ama bizi yabancı anlatıyor.
Evet. Evet. Çok
Böyle bir insan. Alman tarihçi Fransız Babinger diyor ki Türk dünyası için Fatih günümüze kadar bütün imparatorun üstünde bir imparatordur. Onu imparator demek ne kelime diyor yani. Anlatmak istediği şu. O bir mucize.
doğru. Allah'a şükür, Allah'ın sevgili kullarıyız, bize kaç tane mucize verdi.
Şimdi evet, Fatih gibi, Alparslan gibi, Mustafa Kemal gibi, Oğuzhan gibi,
<laughs> Saygın gerçekten.
Bilge Kağan gibi. E, şimdi kim bu padişah? Biz bir bakalım kim bu padişah? Ve yani on üç yaşında ilk taht tecrübesini elde etmiş. Babası ona bıraktı ya. İlk taht tecrübesi. on altı yaşında ikinci Kosova Savaşı'nda. on altı yaşında Kosova Savaşı'nda.
Ergen
Evet. Şimdi onun için şöyle diyorlar. Sultanül Guzatül el Mücahidin, gazilerin ve mücahitlerin sultanı. Bütün İslam tarihçileri. Kim bu adam?
çok az.
Kanunname yazmış, şiirler yazmış Avni lakabıyla. Arapça, Farsça, Yunanca, Latince, Sırpça, İtalyanca, İbranice, Uygurca, Çağatay.
Kaç
sekize yükseltiyor. Bu, bugünkü bilim adamları diyor ki sekiz dil biliyordu. Kim bu adam?
Gökyüzünden mi gönderildi deniyor buna yani. Kim bu adam? Bir insan. Bir insan. Ben bir insanım diyor. Ben bir varlığım diyor. Ben bir bireyim diyor kendisi. Şimdi böyle bir insan bin dört yüz otuz iki yılı, otuz Mart bin dört yüz otuz iki yılı Türk milletine güneşin doğduğu bir yıldır. Yani Fatih Sultan Mehmet doğuyor Edirne'de.
Ne güzel dediniz.
O, o insan Akşemseddin gibi, Molla Fenari gibi, Molla Gürani gibi ilim adamlarında, aydın ilim adamlarında, Fatih'in çocukluk defteri var. Benim makalem var onunla ilgili. Yine Önce Vatan Gazetesi'nde.
Evet hocam, şahane yazılar yazıyorsunuz. Severek ilgiyle takip.
Sağ olun. Teşekkür ederim. O günkü dönemde resim yapmak yasak. Ne kadar aydın insanlar müsaade etmişler.
Evet.
İnsan resmi yapmaya, hayvan resmi yapmaya. O zaman yasak biliyorsunuz. Ama hocalar da aydın.
Çok güzel. Büyük de bir şans gerçekten. Biraz kadersel sanki.
Tabii. Ayrıca diyorlar ki bir başka bunların dışında da yine yabancılardan Ankonalı, Giglioni ve Giovanni Maria da bulunuyordu. Zaman zaman onlara da ders almaya gönderiyordu. İkinci Murat oğluma ders versinler diye. Yani şöyle diyelim mi? Dünya birbiriyle görüşüyor. E, malum biliyorsunuz e, Fatih'in sınıf arkadaşı e, işte e, Kazıklı Voyvoda.
Evet.
Bizde okudu. Geldi sarayda çünkü esir. Yani rehine. Yani birbirleriyle tanışmıyor değiller. Konuşuyorlar, görüşüyorlar da. Sonuçta Bizanslar, e, Avrupalılar bizim dayımız çünkü e, kızlarıyla evliyiz yani.
Ama o kötü yollar
E, çocuk olunca ne? Yani biz görüşmüyor değiliz. Bizi böyle hep şöyle gösteriyor. Avrupalı'yla hep savaşan, hep savaşan değil.
değil. Tabii tabii.
Orhan'ın oğlu Halil'i, Şehzade Halil'i kurtaran yine Bizans İmparatoru. Çünkü torunu Orhan Bey kurtaramadı. Venedikler kaçırmış dedi. Vallahi torununuz artık ben yapamıyorum yani. Gel torununu kurtar. E, Silivri'de evlilik yaptık, düğün yaptık. Orhan Bey'e kız verildi. Yani söyleyeceğim aydın bir e, dünya içerisindeyiz. Onlar bize faydalı.
Evet.
Uzatmayalım. Kim bu Fatih? Osman Gazi'nin kulağına şöyle sözler söylenirdi. İstanbul'u al gülzar eyle, gül bahçesi yap. Ama bilin ki diyor tarihçiler, Dursun Bey de söylüyor. Fatih'in de kulağına bu sözler söylendi uzun müddet. Çünkü o sözün esas gerçeği neydi? O sözün gerçeği şöyle diyelim. Letüftentunel Konstantiniye vel ni'mel emrül zalikel emr ve ni'mel ceyşül zalikel ceyş.
İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan, kumandan ne güzel kumandan. Onun askerleri mübarek askerlerdir. Onu söyleyen Gül Muhammed, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun sözü için hep çalışmışlar. Onun sözünü esas almış Fatih Sultan Mehmet. Özetle efendim Fatih'e derler ki biz böyle kronolojik tarih konuşmayalım, halkı konuşalım, halkın diliyle konuşalım istiyorum.
Evet hocam.
Saatimize de bakalım.
<laughs>
Özetle İstanbul için yanıp tutuşan Fatih Sultan Mehmet'e dediler ki İstanbul'u niçin fethettin? O başka bir aşk düşünmüyordu. Söylediği şuydu. Önce o benim gönlümü fethettiği için.
Evet, evet. Vallahi ürperdim hocam ya. Gerçekten öyle.
Şimdi Fatih hazırlıklara başlayacak. Büyük dedeleri Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın karşısına o iki denizi, e, şey, iki deniz yakasını e, güvenlik altına alacak. Gemilerin geçmesini önlemek için top menziline erişmeleri için gemilerini engellemek, engellemek için Rumeli Hisarı'nı yaptı. Rumeli Hisarı yine Müslüman papaz dediğimiz bir hikaye vardır. Onu özetleyeceğim ben. Sizin isminize göre yapılsın bu plan. Rumeli Hisarı Muhammed'dir. Yani Hazreti Muhammed'in ismine izafe olsun. Öyle de bir özelliği vardır. Yani Osmanlı'da rastgele yapılmıyor. Hani Da Vinci'nin Da Vinci'nin şifresi diyor ya, bizde ne şifreler var inceleseler.
<laughs> Hocam biz de onları yapsak aslında başka türlü bilinmeyecek bu gidişle.
E, yapalım, bir dizi yapalım.
Gerçekten.
Mesela e, e, Ali Neccar vardır, Fatih'in mimarı.
Evet.
Onu yapalım. Mesela e, yine e, Mimar Sinan'ın e, sırları vardır. Mimar Sinan'ın yani küçük küçük e, Yavuz'un Yavuz'un sırları vardır. O, o Sina çölünü aşması acaba hangi akıl, hangi mantık? Bugün bile aşılmıyor. Rommel biliyorsunuz aşamadı o Libya çöllerini İkinci Dünya Savaşı'nda felç oldu gitti. Ama Yavuz deveyle geçti oralar. Uzatmayalım. Biz Fatih'e gelelim. Fatih'in bu Rumeli Hisarı'nı yaptırırken tabii ki Bizans İmparatoru e, neler yapılıyor, niye sınırımıza kadar geldiniz dediği zaman Fatih dedi ki babam Kosova savaşlarına giderken sizler zorluk çıkardınız. Çok sıkıntı çektiniz. Bütün Müslümanlar zorluk çekti. Titrediler sizin bu e, haşmetinizde. Biz bunu önlemek için bir nevi karakol yapıyoruz. Önleyemedi. Bunun üzerine ben Osmanlı ile baş ederim gibi bir cümle kullandı. Bunun üzerine Fatih elçiye dedi ki gidin imparatorunuza söyleyin. Benim yapacaklarım imparatorunuzun hayalinin de önündedir. Hayal diyebilir.
Aynen öyle.
Ama hayalinin de önündeyim. Yine tatlıya bağlandı tabii bu iş. Sonuçta yapıldı. Yapıldı ama bir e, söz verdi e, şey Bizans İmparatoru Konstantin Dragas, müsaade, müsaade ederim ama dedi. Bir sığır derisi kadar yere yaparsanız. Bunlar tabii, bunlar halkın efsanesi olduğu için anlatıyorum. Yani hakkın istediğini halk ister. Allah isterse kul da ister. Allah verirse kul ister. Bunlar efsane ama gerçekle benzer. Sığır derisi Fatih Sultan Mehmet Rumeli Hisarı'nı yaptı, bitirdi. Bakın dediler ne yapıyorlar? E, büyümüş ama dedi bu verdiğiniz sözü uymadınız anlaşmaya. Çünkü Fatih sığır derisini dikiş ipliği kadar inceltti, inceltti. O binlerce kilometrelerce uzunlukta olur.
Evet.
Ben dedim,
Evet. Zeka işte. Her şeyi zekasını gösteriyor. Her adımı.
evet ben dedi sığır derisinin dışına taşmadım ki. Yani böyle ince nüktedanlık, böyle ince güzellikleri, barışı seven aslında, anlaşmayı yapmak isteyen bir Fatih var.
Çok.
Peki bunu kim yetiştirdi? Biraz önce söyledik ama da baba var. Dünya tarihinde, bakın dünya hükümdarlar tarihine bakın, kendi gönül rızasıyla ilk defa tahtını bırakan, görelim oğlum nice işler yapacak. Çünkü o da İstanbul aşkıyla yanıp tutuşuyor. Hatta bir keresinde e, konuşuyorlar. Bütün devlet adamları konuşuyorlar. E, bunun üzerine e, tabii o arada Molla Gürani dışarıya bakıyor. O hemen kuyu başında Fatih Sultan Mehmet Edirne Sarayı'nda kuyu başı vardır hemen eski saray yani. Oyun oynuyor. E, bunun üzerine ikinci Murat diyor ki yani Şeyhülislam Efendi niye dinlemiyorsun? Molla Gürani nedir bu? Diyor ki konuşmalarınızın tümü boş diyor. Ben sadece konuşmalarınızın özetini yıllar sonra şu kuyu başında Mehmet'in gerçekleşeceğine inandığım için dinlemiyorum.
Nasıl bak geleceği görmüş.
İşte kodlanıyor, şifreleniyor, lider şifreleniyor burada.
Evet.
Uzatmayalım. üç Mart, şey üç Şubat bin dört yüz elli bir e, ikinci Murat'ın ölümü, Mehmet ikinci sefer tahta geçecek. Fakat bu arada biliyorsunuz Kosova'da Haçlılar e, büyük sorun çıkardılar. İkinci Mehmet zor durumda. E, tahta e, Çandarlı Halil istemiyor. Biraz mı yani çocuk geçti de e, yapabilecek mi falan. Bunun üzerine zorlandı. Ne yaptı? Fatih babasına bir mektup yazmıştı. Eğer padişah iseniz gelin. Yani ben oğlun isem yardıma gel. Zordayım. Padişah ben isem emrediyorum. Gelin.
Gel de gel. <laughs>
Doğruysa doğru, yine doğru mantıkta bir önerme. Ya böyle bir çocuk.
Doğru. Her
Şimdi
Yani hep zeka maşallah varmış küçüklüğümden beri.
yani Funda Hanım, anlatmak istediğimiz kişi mucize bir kişi, yirmi bir yaşında. Tekrar ediyorum, yirmi bir. Bu adam övgüleri aldığı zaman İtalyanların, Fransızların, Papa'nın övdüğü kişi daha yirmi iki yaşında diyelim, İstanbul fethinde bir seneden olsun. Ya da yirmi üç veya otuz. Yani bu mucize. Diyelim ki altmış yaşında övmüşler. Tabii her şeyi yapmıştır, herkes görmüştür. Ama daha yirmi bir yaşında aşık olmaya, yani e, sahilde gezmeye fırsatı yok.
Gencecik. Doğru. Doğru.
Da bir sabah namazına kalkıyor akşam setin, bakıyor ki sarayda Fatih'in e, odasında ışık yanıyor. Benden önce nasıl kalkar diyor. Kalkmaması lazım. Hani şöyle padişah tabii ki uyur. Sultanım bir hastalığınız mı var? Özetle ben renklendiriyorum yani. Hikaye olarak. Özü var da.
Çok güzel. <laughs>
Yok hocam dedi, ben dedi gayet iyiyim. Uyuyamıyorum. Neden? Çünkü uyuyorum İstanbul, kalkıyorum İstanbul, uyuyamıyorum. Hep İstanbul, hep İstanbul. İstanbul'da başka bir şey düşünemiyorum. Böyle bir aşk var.
Evet.
İstanbul aşkı var. Özetle ama halk dediğim gibi kodlamış. bin dört yüz elli bir yılında geçen konuşmalarımızda söylemiştik gene bu geçen seneki e, sohbetimizde. E, Ayasofya deprem geçirecek, Mimar Ali Neccar'ı gönderecek, Mimar Ali Neccar yardımı yapacak, gelecek Edirne'ye soracak Fatih. Yardımımız müyesser oldu mu? Oldu sultanım. Ne yaptın diyor? Bir minare yeri hazırladım. Nasıl yani? Alacak mıyız? Yapması benden, alması sizden sultanım diyor. İki rekatta namaz kıldım diyor. Evet, bugün o Ayasofya'ya giderseniz o tuğla minarenin yapıldığı yer ilk işte Ali Necar'ın yaptığı Türk göğüsleme duvarıdır.
Çok, çok güzel.
Bakın Ayasofya üç tanesi taş, bir tanesi tuğla. Fatih'in parası mı yoktu tuğla yaptırdı? Çünkü ilk minare acele yapıldı o.
Evet. Tarihin de içinde yaşıyoruz. Ne kadar anlamlı.
Çok. Özetle neler yapıldı? Tabii ki rivayetlerden birisini söyledik. Bir Müslüman papaz olduğu söyleniyor. Bunlar hep Fatih'e bir enerji. Sen alacaksın diyor. Ben gizlice Müslüman.
İşaret.
Evet alacaksın diyor. Söyleyeceğimiz şu. Şimdi bir şey daha var. Sebe suresi, suresinin on beşinci ayetinde şöyle bir açık şey var yani gerçek var. Allah tarafından koruma altına alınan güzel bir belde vardır. Beledetün tayyibettin. Yani bunun ebced hesabıyla, Osmanlı'da bir ebced hesabı vardır. Ebced hesabıyla sekiz yüz elli yediye tekamül ediyor Hicri takvim. Miladi takvim bin dört yüz elli üç.
Ay müthiş ya.
Nasıl bir mucize? Ama Fatih'in etrafındaki o devlet adamları nasıl çalışma yapıyor? İlim adamları nasıl çalışmıyor, yapıyor? Hadi diyor, hadi. Yani bir lider yaratılıyor.
Evet.
Zaten içinde var.
Var, evet.
Yani halk inanmış. Bu adam becerecek, başaracak, yapacak diye. Şöyle orada ya mü- müthiş bir olay.
İnanılmaz yarısı zaten.
Beledetün tayyibettün, yani kutsal belde anlamında Ebced hesabıyla hesaplama yapılıyor. sekiz yüz elli yedi Hicri takvim. Bir e, miladi takvime çeviriyorlar. bin dört yüz elli üç işte sultanım diyor. Olacak bu iş diyorlar. Daha İstanbul fethi olmamış. Bunlar da bir mucize, mucize var. Çünkü
İşler zaten.
şimdi Funda Hanım, Hazreti Muhammed kendiliğinden bir şey söylemez. O Cenab-ı Hakk'ın e, yardımı, inancı, müsaadesi ile söyler. Eğer İstanbul elbette fetholunacak demişse ve sizin isminizde birisi gelip fethedecek denilmiş, benim ismimde birisi, acaba o kim? İşte Muhammed, yani Mehmet. Şimdi peki yirmi dokuz yıllık padişahlar süresince iki imparatorluk, on dört devlet, iki yüz şehir fethetmiş bu adam da kısacık yaşında. Sınır iki milyon iki yüz bin kilometre kare. Ve özetle Fatih padişah olmuştur. İstanbul'un fethi hazırlıkları başlayacaktır. Ama böyle güllük gülistanlık geçmiyor biliyorsunuz. Hemen gidelim fethedelim denilmiyor. Karşı çıkanlar var, yapma diyenler var, etme. Onlardan birisi de Çandarlı Halil Paşa. Biliyorsunuz Çandarlı Halil Paşa e, Haziran ayında, bin dört yüz elli üç Haziran ayında idam edildi. Niye? Engelleme, işte rüşvet, müşvet deniyor. Özetleyeceğim ben şöyle. Geldi Fatih'e dedik ki sen ümmeti Muhammed'i hisar önünde telef etmek ister istiyorsun. Nedir senin yapmak istediğin? Elindekiyle yetinmiyor musun? Çok uzun konuşma. O da dedi ki hangi sebepten telef edeceğim ki? E İstanbul'u kuşatma hazırlığım var diye. E bir mahsurum var dedi hocam. Hoca vezirim bir mahsurum var. Çünkü Çandarlı da güçlü bir aileye sahip. Ondan önce babası, kardeşleri, yani devlette önemli üç tane sadrazam çıkarmış aile. Kendine de güveniyor. Elindekiyle yetin. Şükrolsun ki de Konstantin'i fethedeceğim. Ama nasıl fethedeceksin? Topun tüfeğin yok anlamında yapılacak. Elbette yapılacak dedi. Ama koca vezir o gün bugündür dedi işte.
Ya.
Çünkü toplar dökülüyordu. Çünkü Macar Urban e, Konstantiniye'deki Konstantin Dragazes ona yardım almadı yanına. O top ustasıydı. Yani bir nevi sponsor arıyor. O da Fatih'e nasip oldu.
Evet.
Yani
Tesadüf değil tabii hiçbirisi. Çok
e tabii yani Fatih o İstanbul'u fethederken şu bilinsin yani karşı çıkan var, olmaz diyen var ama o inanıyor. İnandığın şeyi hayal de olsa gerçekleştirirsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E yani şimdi
Aynen. Her şey öyle başlıyor. <laughs>
kesinlikle. Şimdi peki kuşatmadan önce neler yapıldı? İşte gemiler e, yapıldı, e, şeyler e, Rumeli Hisarı yapıldı, efendim e, topların dökümü, e, askerin e, yazılması, güçlendirilmesi. Peki e, sadece yani şeyde ikinci Mehmet'in e, sadece Türk askerleri mi var? Hayır, Sırplar var, Almanlar var, Macarlar var. Çünkü egemenliğimizde o zaman bunlar yani. Onlar da var, yardımcı kuvvetler bunlar. O da bilinsin yani. doksan altı bin kişi kuşatma başlayacak. E peki Bizans'ın eli armut mu topluyor? Bizans da tabii hazırlıklar yaptı. Grigio Roma ateşi dediğimiz suda yanan onu güçlendirdi. Ee, yine surları güçlendirdi. Avrupa'da yardım istedi. Ama Avrupa'daki yardımda Papa bir şart koşmuştu. Ne diyordu? Eğer Ortodoks değil de Katolik olursanız bu da Ayasofya'da bir törenle yapılacak. Ben size yardım ederim. Bunun üzerine ne dediler? İstanbul'da kardinal külahı görmektense Türk sarığı daha iyidir. Çünkü mezhebimiz değişmez.
Evet. Nasıl da tanıyorlar? Biliyorlar da yani.
Biliyorlar tabii. Çünkü ondan önce Yıldırım Beyazıt Avrupa'nın birçok yerini aldı. Yıldırım Beyazıt döneminde e, herkes fikrinde hür.
Yapmadı.
Özetle Fatih Sultan Mehmet bu hazırlıkları yapılırken yine de biliyorsunuz şey vardır İslam'da aman name dediğimiz yani e, teslim oluyorum mektubu. Amen teslim ol. Aman name. Aman ben ettim sen etme deriz ya argoda.
Evet.
Diyor ki teslim ol, Mora'ya git. Ben İstanbul'u alacağım. Sen bildiğini yapıyor bunun üzerine özetle. Fatih Sultan Mehmet'e Konstantin Dragazes özetle söylüyorum ve böylece kuşatma hazırlıklarına devam edilecek. Şöyle diyelim, konuşmasının bir kısmı var da Edirne'den hareket ediyor. Daha biz kuşatmaya başlamadan sahip olduğunuz şu devleti ülkemizin birçok tehlikeli savaş ve mücadeleler sonucunda atalarımızın koruyucu elleri altında babadan oğula geçerek bize geldi. Ey halkım diyor, ey yaşlılarım, ey sadık dostlarım, bunu biliniz, daha da büyüteceğiz özetle. Elimizde bulunan bu devlet ecdadımızın nice nice emekleriyle, kanlarıyla bize teslim edilmiş bir yerdir. Konuşması, son konuşması. E peki gelelim kuşatmaya. Başlatalım kuşatmayı.
Sultan Mehmet yirmi bin Yeniçeri, doksan altı bin kişilik kuvvetle bin dört yüz elli üç yılı bir Şubat bin dört yüz elli üç Şubat ayında düşünün, Edirne'den buraya yol yok, yordam yok. Büyükçekmece'deki o deve bağırtan yokuşu vardı. Onun daha o zamanki halini düşünün. Bir de şu anda şey deniyor ya, e, Harami Dere. Bu Harami Dere'yi nasıl geçecek? Daha o zaman Mimar Sinan yok, o köprüler yok. Düşünün, adı üzerinde Harami Dere, haram yiyenlerin deresi, hırsızlar deresi yani. Oraları nasıl geçtin? Sen kimsin? Bu kadar gücü nasıl yaptın? İşte o hayret ediliyor dünyada. Onun için bir çağ açıyor, çağ kapanıyor. Özetle şöyle, üç büyük top, şahi topları dediğimiz toplar ve Edirne'den harekat geliyorlar İstanbul'a. Peki sebep neydi? E, her şey hazır çünkü İstanbul'da Konstantin hmm, Dragades e, ve ondan öncekiler e, bizim Avrupa'daki topraklarımıza geçişimizi engelliyorlar. E, ekonomik yönden, askeri yönden, dini yönden, her yönden zordayız. Ama alınacak da sebep, İslam'da bir sebep olması lazım saldırmak için. Bazı rivayete göre Kağıthane'deki çobanlarımızla Bizans çobanları kavga etti. Ama büyük kuvvetle muhtemel anlatılan odur ki Edirne sınırında bizim beş çobanımızı öldürüyor Bizanslı çobanlar orada. Fatih Sultan Mehmet bunu ya onları verin ya da savaş sebebi. E, Birinci Dünya Savaşı öyle değil midir yani? Fransa Ferdinand ve eşi öldürüldü. E, savaş, Dünya Savaşı. Alırlardı, tutak, tutuklarlardı e, Sırplı öğrenciyi, iş biterdi. Öyle değil, her şey hazır. Bu görünen sebebi.
Zaten bahanesi.
Ve beş Nisan üç büyük top biraz önce söyledim. on dört batarya yer götürmez asker dönüyor. Evliya Çelebi de sonradan anlatıyor Evliya Çelebi yıllar sonra oradan buradan alıyor. Diyor ki e, kuşatma başladı. altı Nisan Topkapı ile Eğri Kapı arasındaki bir dere vardır Bayrampaşa'da. Orada şimdi Fatih'in heykeli var. Otağı oraya kurdu ve burada hazırlıkları yaptı ve kuşatma hazırlıkları yine Konstantin'e haber gönderildi. Bırak yeter, bakın geldik işte görüyorsunuz. Yani kapınıza dayandık. Kurtuluş yok. Fakat olmadı. yedi Nisan Cumartesi Akşemseddin bizatihi Fatih'in katılımıyla ve büyük hafızların birçok hafızın olduğu Fetih Suresi'yle birlikte tekbir eşliğinde ilk top atışları başladı. Edirne Kapı'nın yanındaki surların bir kısmı yıkıldı. Saldırılar oldu. Fakat Bu arada bize saldırdılar, başarılı oldular. Ama diyorum yirmi dokuz Mayıs'a bırakıyorum.
<laughs> Çok güzel bıraktınız hocam, yani böyle herkes heyecanla bekleyecek yirmi dokuz Mayıs'ı.
Evet.
Bu elli üç gün süren <laughs> mücadele.
Evet. Evet, öyle, öyle diyelim. Çok sevindiler. O gün şöyle diyelim, e, Pembe Ton kapısı dediğimiz bir kapı vardır. Türk, Türk ordusuna baskın yaptılar. Başarılı oldular. Ama geri çekildiler tabii. Düğün bayram yaptılar o gece. Ama son bayramlar oldu.
Onları ettiler bizim.
Son geceler oldu. Sevinç geceler oldu.
Evet, evet. Aynen.
Evet efendim. Ee, inşallah İstanbul elimizde bin yıllar boyu kalır. Türk milleti bin yıllar boyu Türkiye Cumhuriyeti'ni devam ettirir. Ki inancım odur yani. Ve böylece İstanbul güzel. İstanbul Fatih ile Mustafa Kemal ile Türk milletiyle güzel.
Kesinlikle. Böyle daha anlamlı.
Sağ olun. Teşekkür ederim efendim.
Güzel anlattınız. Vallahi tadına doyamadım. Nasıl zaman geçti anlamadım.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Devamını merakla bekliyoruz o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Evet hocam sağ olun. Sevgiler, saygılar.
Sağ olun. Kapatıyorum.